Rezistans üzerinden siz değerli dostlarımla paylaşmak istedim. Umarım yararlı faydalı video olmuştur arkadaşlar. E, sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen e, desteklerinizi, fikirlerinizi, görüşlerinizi kanalımdan esirgemeyin. Abone olun, e, beğenin, bildiri butonunuzu açın ve e, tabii ki fikir ve görüşleriniz varsa, daha farklı deneyimleriniz varsa paylaşın ki sizden sonra izle, izleyecek insanlara yol göstersin. Amacımız nedir arkadaşlar? Bilgiyi, deneyimi paylaşmak. Paylaşmak güzeldir arkadaşlar. Bilgiyi beraberimizde mezara götürmeyeceğimize göre paylaşalım ki bir başkası da faydalansın. İnsanlar e, bir dua okusun arkamızdan. Amaç buydu arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istedim. E, ve umarım siz benim işime yaradığı gibi sizin de işinize yarar. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu açmış olduğumuz e, bulaşık makinesi motoru rezistansını tamir ettik veyahut da değiştirdik. Yerine oturttulduktan sonra motorumuzu nasıl kapatacağımıza dair sizlere bir video paylaşmaya çalışacağım. Bu video sayesinde bulaşık makinenizin e, Profilo, Bosch veya Siemens olabilir, fark etmez. Bunların hemen hemen bütün e, rezistans ve sirkülasyon pompaları aynıdır ve açma kapatma mantıkları da aynıdır. Sadece içindeki rezistansın boyutu değişir, e, gücü değişir, motorun belki büyüklüğü değişir ama aynıdır arkadaşlar. Şimdi bunu kapatma işlemi, varsayalım ki açtınız, tamir ettiniz veyahut da varsayalım ki açtınız, değiştirdiniz. Ee, bu işlemden sonra bunu kapatma işlemini daha önce paylaşmıştım ama yine de kısaca değinmek istiyorum arkadaşlar. Elinizde bir E Y varsa veya bir